Merhaba beyler, merhaba.
Poyraz, sen misin değil misin?
<laughs> Benim de bir daim, benim Poyraz.
Vay vay Poyraz'ım benim.
Koçum.
Poyraz abi, <laughs> hoş geldin. <laughs> Yavrum benim.
Poyraz abim benim. Abim güzel abim benim.
Demir abi, kim bu kodaman abi ya?
Oğlum madem tanımıyorsunuz ne sarıldınız adama samimi?
Ya sen sevdin ya. Bize de çok sevimli geldi ya. <laughs> Allah.
Ben Poyraz, mahallenin eskilerindenim. Uzun zaman oldu ayrılalı. İşim gereği şehir şehir dolaştım ama şimdi buradayım. Beykoz'da Koz konaklarında oturuyorum.
Oo.
Parayı buldum ama mahallemi ve arkadaşlarımı unutmadım.
Yürü be! Bravo be!
Alkış! Poyraz abime.
Alkış Alkış Bravo be!
Bravo.
Madem parayı buldum Poyraz'ım, şu bizim. Boyacı Spor'a elli yüz estiri ver. Ee ne demişler? Dağıtmasan alnındaki akteri, gözeneklerine dolar bakteriyi.
Ne ellisi ne yüzü devir daim. Al şu beş bini. Bundan sonra her ay beş bin benden kulübe.
Alkış!
Al, al, al.
Alkış!
Evet, evet. Boyacıköy Spor'umuza Poyraz'ımdan beş bin lira.
Bravo! Bravo, bravo ya vallahi. Efendim, efendim memnun oldum. Ben de Boyacı Köyü Güzelleştirme ve Kanunlaştırma <laughs> Derneği Başkanı Bilal. Ee, eğer ki sizden hani birkaç bin dolar alabilirsem e, üstüme başıma bağlı elbiseler alacağım. <laughs> Vallahi benimle seviliyor buralar hep. Maskotuyum ben Boyacı Köyü'nün ya. <laughs> Allah ya.
Sen ancak iç giyim piyasasının maskotu olursun Pamuklu Bilal. Bir dur. Şimdi Poyraz abicim, beyefendiciğim. Eğer cebinizde çok parantez varsa hiç çekinmeyin, açın. Çünkü mahallemizde fakülteli öğrenciler var. Kursaklarından hiç burs geçmemiş. Onlara akıtın nakiti. Ben de en nihayeti size çay söyleyeyim. Kursağınızdan döküvereyim likiti. Hadi bakalım.
Birine benziyorsun. Kimin oğlusun sen?
Ben Kuddusi Kirişçi'nin oğluyum efendim.
Muazzez'in oğlusun yani. Aferin delikanlı. Bak direkt geldi. Başkaları için burs istiyor. İnsanı nereden vuracağını iyi biliyor. Aferin sana delikanlı.
Aman efendim, ben de üniversiteli oldum. Sıkıntıları hala böğrümde.
Al şu kartı.
Yarın galeriye gel bana, düşünürsen. Devir daim, ben diğer tanıdıklara da bir merhaba deyip hal hatır sorayım. Hadi eyvallah.
Güle güle Poyraz'ım, güle güle.
Alkış!
Bravo, bravo, çok bravo, çok. Bravo, bravo, bravo yani. Ne, ne, ne oğlum, hayır severe hayır sevdirerek prim yaptın. Hemen öyle sevinme kokuşmuş.
Allah Allah! Hayvan sever olaydı seni sevdirirdim. Koyu kibar. Sen git babayın parasını, anayın mamasını ye, fışkı.
Şimdi ne biçim konuşuyorsun lan?
Çevir çevir yapıştır.
Senin var ya öldürürüm.
<laughs> Seni bak yırtarım ağzını burnunu ha. Allah Allah. Alo, no, no. <laughs> Hadi eyvallah.
Kene.
Hayrola hemşerim, adres mi soracağım? Poyraz, sen misin?
Merhaba Kuddusi. Devirin oradaydım. Gelip sana da bir merhaba diyeyim dedim.
Hoş gelmişsin.
Hadi oğlum.
Kuddusi Baba, Cevahir istifa etti.
Sen de mi bir dershaneye imza attın lan?
Hayır baba, benimki dört çekerli iş. Otomotiv işi.
Oğlum ne otomotivi ya, ne? Araba mı çalıp satacaksın, ne yapacaksın? Yapma Allah aşkına. Evladım sonra o çalıntı arabayı başkaları mı çalar? Sonra o araba gelip sen yaya yolda giderken sana mı çarpar? Sonra o arabayı ilk çalan sen olduğun mu anlaşılır? Sonra arabanın egzozuna patates mi tıkarlar? Aa, yapma böyle şeyler. Oluyor böyle şeyler hayatta çocuğum.
Ya mami ağzından action damlıyor yine ha. Ama değil. Bakın bugün mahalleye bir adam geldi. Benim ağzımın yaptığı lafları çok beğendi. Hatta bana kartını verdi. Bu e, araba galerisinin kartı. Adı da şey ha. E, Poyraz Kandemir.
Anne.
Bu evde Poyraz'la kimse alaka kurmayacak ona göre.
Ay, bütün bebelerin hevesini baltaladı Nadir'in öküzü.
Yo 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 yo.
Ortağım ya. Sen ne yapacaksın burada? Ayak işlerine mi bakacaksın?
Allah Allah, akımsız Ulvi ya. Direksiyon hakimiyetini kaybetme lan. Tamam belki ayak işlerine bakacağım ama ayağa düşmeyeceğim hiçbir zaman. Bende bu üstün zihniyet varken ayaktan girer, kulaktan çıkarım lan. Allah Allah.
Ayaktan girip de ardından çıkma da hacı. <laughs> Ne diyeceğim ha Cevahir? Bak. Benden sahibi abi tavsiyesi, tamam mı? Beni de yanına alırsana Cevahir. Ha? Torpili kesti.
Seni yanımdan aldıracağım. Hem de operasyonla. Git lan kahvede oyalan. Ben yer yapınca seni de sevdirir, aldırırım yanıma. Hadi yürü lan fütursuz. Hadi kahveye yallah.
Hani kardeşlik?
Yürü lan. Kolay gelsin. İyi günler. Selamünaleyküm. Ee...
Vay! Kalifiye elemanım gelmiş. <laughs> Gel bakayım.
<laughs> Poyraz abi.
<laughs> Dur, daha gencim oğlum.
Poyraz Bey nasılsınız? Yalnız bir şey söyleyeceğim size. Kötü bir haberim var size. Ben C V'mi evde unuttum. Ama üniversitede iş adamlığı ve C E O'luk terk bölümünü terk ettim. Ne iş olsa yaparım. Yeter ki maaş artı, prim artı, parça kontör artı, ne bileyim ben efendim on sekiz artı.
Cevahir oğlum, senin C V'ye, mülakata ihtiyacın yok. Senin işin kafamda hazır. Filiz Hanım, elbiseyi getirin. Heh.
Maşallah kafada sosyal tesis gibi ha.
Dur, dur, bak. Şimdi bunu giy.
Aha.
Tamam mı? Filiz Hanım, Cevahir'e bürosunu gösterin.
Bir dakika Poyraz Bey, ne bürosu ya? Benim bürom mu var? İşim ne peki? Asayiş büro amiri falan mıyım?
Satış elemanısın. Gelen müşterileri ikna edeceksin. Her ay maaşının yanı sıra sattığın araba başına prim alacaksın. Nasıl? Tamam mı? Anlaştık mı? Filiz Hanım, Cevahir Bey'e yardımcı olun. Hadi bakalım. Hoş geldin.
Çok te- Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Sağ olun Poyraz Bey. <clears throat> Cıvır. Al bakayım şunu. Şu pantolon paçalarını yaptır bakayım.
Daha giyip denemediniz ki.
Aferin, denedim seni. Paçadan anlıyorsun, bravo. Alayım. Şimdi, o zaman bana git fiski söyle. Şaka la şaka. Güppe gündüz fiski içmem. Rakı söyle. Şaka la şaka, o da şakaydı. En iyisi sen bana odamı göster.
Tabii buyurun.
Yallah.